E de bakalım Almanya mı güzel bura mı?
Yok be abi. Hiçbir memleket buranın yerini tutamaz ya.
E oğlum dön o zaman, bok mu var Almanya'da?
He bok var. Ben Almanya'da bok temizleyeyim abi. Tuvaletçiyim.
Sen ne diyeyim dedin? Ne diyeyim dedin?
Bok temizliği?
Benim kardeşim Çircilerin Remzi. Anamıza en çok benzeyen yiğit kardeşim Remzi Almanyalarda milletin ardını temizliyor öyle mi? Elin Hansı geliyor patır patır sıçıyor, benim kardeşim de gidiyor ona peçete yetiştiriyor öyle mi?
E, yok tabi abi şimdi ele dersen yani.
Ne diyeyim Remzi ya, ne diyeyim bağım, benim burada ciğerim yanıyor, ben ne diyeyim, ne diyeyim? Ben bazen burada kendi bokumla bile yüzleşemeyeyim. Sifonu çekeyim, ardıma bakmadan öylece gideyim. Ama sen orada milletin bokuyla yüz göz olmuşsun Remzi.
Bir de yağlı.